İnan yani.
Hastalık maalesef. Yani işte ateş yapıyor bir iki gün.
Tabii.
Sonra geçiyor. Ondan sonra salya başlıyor.
Tabii değil mi?
Akıntı başlıyor.
Şu kadar ağzından o parçalar hep döküldü ağzından.
Evet. Bu kadar. Nereden başlayalım abi? En baştan başlayalım. Tamam.
Çok komik yani.
Şimdi enjeksiyonu tam görmemiz gerekiyor mu?
61 80. Kızılcıkdere köyünde hayvancılık, tarım hayvancılık yapıyoruz. Küçük baş, büyük baş.
Peki dünyanın ve ülkemizde şap hastalığı gözükmeye başladı. Trakya'da ari hastalıklardan. Nasıl bir hastalık bu? Siz daha önce yaşadınız herhalde bu hastalığı.
Valla 93-94 yıllarında oldu. Çok kötü hayvanlar yani ateş yapıyor, ağızları parça parça döküldü yani. Burada ağaç vardı tam şurada. Böyle serili yatıyorlardı yani, çok kötü bir şey.
Bu sizi tedirgin ediyor herhalde.
<laughs> Etmez mi yani?
O zaman peki o yıllarda hayvanlarınız ölmüş müydü? Kaç hayvan öldü?
Öldü. Ya öyle şimdi öldü, atıldı. Düzelenler de sonra ciğer problemi oluyor zaten mesela. Yani çok yüksek ateş. Hele yaz günü oldu mu çok kötü yani.
Peki şimdi bu hastalıkla nasıl mücadele ediyorsunuz?
Biz Tarım İl Müdürlüğümüz geliyor, ilaçlama yapıyor işte, aşıları vuruyor. Düzenli. Her aşıyı yapıyorlar. Brusellasını, şapını, her şey oluyor. Çiçeğini. Kireç işte, çamaşır suyu yaptık.
Trakya'mız zaten şap hastalığından aşılı ari bölge olduğu için Kırklareli'mizde dahi Trakya'daki bütün illerde bu hastalıkla ilgili bir problem yok.
Şu anda görülen bir vaka yok. Vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla et tüketimini yapabilirler. Dolayısıyla bizim kendi ilimizde şu anda böyle bir vaka yok. Böyle bir vaka da görülmedi. Zaten Kırklareli, Tekirdağ, Edirne, yani Trakya bölgesinin tamamı ari bölge, hastalıktan ari bölge olduğu için bizim bölgemizdeki hayvanlarımızın hem hayvan refahı hem hayvan sağlığı konusunda bir problemi yok.